Merhaba. Bugünkü konumuz iç parazit. İç parazit aslında birçok balık türlerinde olur. Doğal olarak vücutlarında olur. Bağışıklık sistemi düştüğünde ya da iç parazit sayısı çok fazla olduğu zaman, tabii bu hayvanın bünyesiyle de alakalı olabiliyor. Eğer hayvanın bünyesi zayıfsa, bağışıklık sistemi zayıflamışsa hastalık parazit etkilerini, daha doğrusu anormal etkilerini daha fazla gösterir. Bu anormal etkileri nedir? Size sayalım. Hayvanın karnında ciddi bir çöküklük oluşur. Hani böyle iskeletor derler ya bizim yöresel tabirlerle. İskeletora döner. İskeletora döndüğüm dedim, hani karnı çöker, bayağı bir inceleşir. Özellikle bu lepistes gibi ve toz gibi balıklarda belli olur. Böyle hayvan böyle sadece sanki böyle kemiği kalmış gibi olur. Hayvan bayağı bir zayıfladığı için bünyesi de zayıflıyor tabi. Bünyesinin zayıflamasıyla birlikte hayvan yemekten kesilir. Ve sonra yavaş yavaş geri plana döner. Beslenemediği için de, yemek yemeden kesildiği için, beslenemediği için de bünyesi yavaş yavaş daha daha zayıflar ve hastalık daha daha bir etkili olmaya başlar. Bu parazit enfestasyonu ciddileşerek hayvanın halsizleşmesine, iştahtan kesilmesine, halsizleşmesine ve hayvanı daha içeriden hayvanı yediği için hayvanın ölümüne sebep olur. Bu ölüm sadece ölmeyle kalmıyor, aynı zamanda suyun içerisinde olduğu için diğer balıklara da hızlı bir şekilde bulaşa neden oluyor. Hızlı bir şekilde bulaşması da tabii birçok balığın sağlığını tehlikeye atıyor. Peki bunu nasıl temizleyebiliriz? Daha birçok kişi parazit varlığından değil de parazit varlığından ziyade parazit kapmış derler. Aslında öncesinde vardır ama güçlü olduğu için, daha sonra o parazit zayıf olduğu için, yeteri kadar fazla olmadığı için hastalık oluşturmadığından yok diye düşünülür. Ama aslında yine vardır. Ya da parazitin çeşitliliğine göre de tabii bu farklılık gösterebiliyor. Mesela bir parazit vardır. İçerisinde balıkta bir çeşit parazit vardır. O parazit bir şey yapmazken, bir taneyken bir şey yapmaz ama başka bir parazit bir taneyken hayvanı ölüme götürür. Bu hastalık parazitin çeşitliliğiyle de alakalıdır. Bunlar da tedavide şöyle bir sarımsaklı yem falan diyorlar da tamam, doğal her zaman iyidir. Tabii bir sarımsak deniz su ürü canlılarında ne kadar vardır onu bilemem. Etkili midir? Etkilidir ama yeteri kadar etkili midir? Değildir. Ne yapabiliriz?
Şu bizim muhteşem kabımız. Birçok yerde kullanacağımız bir kap. 3 litre yazıyor ama 3 litresini kullanmayacağız. 2 litre 2 litre için endopet alıyoruz. Endopet kedi köpek iç parazit tabletleri oluyor. Bir tablet endopet alıyoruz. Güzelce bir eziyoruz. Ezdikten sonra un haline getiriyoruz. Un haline geldikten sonra akvaryumun suyundan bir tablete 2 litre olacak şekilde 2 litre dolduruyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz. 1 litre yarım tablet, başka bir litre yarım tablet şeklinde yapabiliriz. Ki ben Lepistes'e daha hızlı olsun diye, yer kalabalığı olmasın diye mesela 10 tane beta vardır. Her birini 10 tane şeklinde buraya almaktansa 2'ye bölüyorum. 2, 2, 2, 2. Yani 2'ye bölerek daha hızlı bir şekilde işlemi hallediyorum. Bir tableti 2 litre olacak şekilde ezdik. Akvaryum suyuna ekledik. Akvaryum suyundayken akvaryum suyunu bu kaba ekledik. 2 litre akvaryum suyunu bu kaba ekledik. Güzelce bir çözdük. Çok güzel çözmemiz lazım. Mesela içine döktük ya, karıştırdık. Bir dakika falan boyunca karıştırdık. Bir 5 dakika bekleyin. Sonra bir daha karıştırın. Bir 15-20 saniye. Güzelce bir karıştırın, çırpın bildiğiniz. Sonra bir 5 dakika daha bekleyin. Bir daha karıştırın. Ki yine de tamamen çözülmeyecektir. Karıştırdıktan sonra atın balığı içine. Bu ilaçlı suyun içine atın. İlaçlı suyun içerisinde 30 dakika kadar kalsın. Bazen şöyle hafif, tabi bu balığın cinsine göre değişiyor. Ben Lepistes'te ve beta balığını denedim. Daha doğrusu Lepistes'te hastalık vardı. Beta'da hastalık yoktu ama aynı suyu paylaştıkları için tedbir amaçlı kullandım. Lepistes'te hayvan, ki bundan not düşmek istiyorum. Zaten ciddi bir iç paraziti olan balık yemek yiyemez. Yem yemediği için de, yani sarımsaklı yem versek bile tüketemeyecektir. O yüzden en doğrusu direktmen nefes alışverişi de yapıyor ya, o esnada direktmen ilacı vücuda enjekte etmektir. Yani bir nevi oral yolla, yani ağızdan alınmış gibi olacak bu ilacımız. İçine attıktan sonra yarım saat içinde kalıyor. Yarım saat içinde kaldıktan sonra onu yine bunun gibi bir kaba ya da başka bir kaba, kendi akvaryum suyunu eklediğimiz kaba, bir kaba akvaryum suyunu yine eklemiş olacağız önceden. Akvaryum suyunu ekliyoruz. İçerisine hava taşı atıyoruz. Sonra balığı içine atıyoruz. O balık orada bir gün kalıyor.
Not düşmek istiyorum. Bu bir noktada not düşmek istiyorum. Balığınız buradayken, yani ilaçlı suyun içerisindeyken yarım saat olmadı. Şöyle balık bir sersemledi. Normal, korkacak bir durum değil. Zaten normal akvaryum suyunu alındığı zaman normal döner. Korkacak bir durum değil. Bendeki diğer şimdi parazitli hayvan öyle yaptım ama sonrasında diğer balıklar da hasta olduğu için aynısını diğerlerinde de yaptım. Buraya bıraktım birkaç balık şöyle bir sersemler gibi oldu. Onlar farklı bir yere aldıktan sonra gayet normale döndüler. Diğer kaba şu ilaçlı suyu köşeye bırakıyoruz. İlaçlı sudan çıkardığımız balığı buraya aldık ya, hani bu başka bir kap. Gerçi. Bu başka bir kabımız. İlaçlı sudan çıkardıktan sonra normal akvaryum suyuna bir daha bıraktık ya. Burada yaklaşık olarak bir gün kalsın. Çünkü o ilaçların etkisiyle vücutta olan parazitler felç olacaktır, ölecektir. O şekilde atılacaktır. Dışarı atılacaktır. O dışarı dediğimizde şu kabın içerisi olacak. Yani akvaryumun içi değil, burası olacak. Bir gün boyunca burada kalsın. O parazitleri atsınlar. Atsınlar. O süre zarfında spirulinalı ya da bezelyeli içeriklerle besleyebilirsiniz. Ki vücuttaki şeyleri hızlı bir şekilde atsın. Daha rahat bir şekilde güzel temiz bir sindirimle güne başlasın. Bir gün burada kaldı mı sonra balığı tek bu suyu döküyoruz. Ya da bir sonraki seviyelerde de aynısını yapıp bu suyu döküyoruz. Balığı akvaryuma alıyoruz. Orada kaldıktan sonra Artemia verebilirsiniz. Artemia güzel bir hani sevdiği bir yem olsun. Daha doğrusu kendi yemi varsa kendi yemi olsun. Sonrasında sevdiği yemi, böyle önce kendi yemi olsun, sonra sevdiği yem olsun. Artemia verebilirsiniz. Güzel olabilir. Güzel bir besliyorsunuz. Ben bunun sonucunda ne gördüm? Bu ölecek dediğim balık vardı. İç parazitinden dolayı balık vardı. Yaklaşık olarak bu işlemi 15-20 gün önce yaptım. Hatta balık şöyle bir sersemledi, böyle ölecek gibi oldu, böyle şu kaban kenarlarına çarpmaya başladı. İlacın etkisiyle kaba falan çarpmaya başladı. Sonrasında kendini toparladı. Hayvan şu an gebe. Dediğim hayvan Lepistes. Çok güzel yüzüyor. Swallow, Full Red, Black. Paylaşmak istemiyorum. Daha doğrusu uğraşamıyorum.
Başka? Bu gayet de güzel oluyor. Şimdi bu işlemi yaptık ya, bu işlemin aynısını bir ay sonra ya da 20 gün sonra tekrar etmenizde fayda vardır. Nedeni şu. Şimdi bu parazit ilacı larvalara ve yetişkin parazitlere etki eder. Yani kurdun kendisine ve yavrularına etki eder. Ama yumurtalarına etki etmez. Yumurtalarına etki etmesi için de o yumurtaların çıkması gerekir. Yumurtalar ne zaman çıkar? Yaklaşık bir 15-20 gün sonra. Yumurtalar çıktıktan sonra bu işlemi tekrar yaparsanız ne olur? O yavrular tekrar zehirlenir ve akvaryumunuz tertemiz olur. Size tavsiyem yeni balık aldığınız zaman minimum ya da aslında bunu bir başka bir videoda da anlatmakta fayda vardır. Bunu başka bir videoda anlatalım. Görüşürüz.